Başlattım.
Başlattım.
Evet arkadaşlar, Mira'nın dördüncü yavrusu. Yavru biraz ıslak doğmuştu. Yardımcı olduk. Şimdi kendisi kurulamaya çalışıyor. Arkadaşlar bunu özellikle unutmayın. Yeni doğan yavruda şöyle burun kısmından bir tur bastıracağınız, suyu dökülecek. Hayvan rahat nefes alsın diye. Siz gelin bakayım. Hop bismillah. Bunlar emdi. Artık rahatlar. O yüzden anneden biraz uzak tutuyoruz. Anne yeni yeni peş peşe doğduğu için şu an hala doğum yapıyor olabilir. Arkadan ufak bez var ya, kırmızı, versene. Sana zahmet. Ver. Işığı çevir. Bismillah. Şimdi arkadaşlar kurulamaya başladık. Yavruyu şöyle göstereyim. Evet. Anne kendi derdiyle uğraşırken ya da bir sonraki yavru için uğraşırken biz bu yavruyu kuruluyoruz güzelce. Islak olduğu için rahat etmesi lazım. Sen gel bakayım kardeşim. Hop. Şu ilk üç dört dakika çok önemli. Tamam. Altının ıslaklığını giderdik. Şöyle gösterelim. Dişi bir yavrumuz arkadaşlar. Şu an üç dişi oldu. Bir erkek var. Yavrularda. Gel kızım, gel kızım, gel kızım. Gel kızım. Güzel güzel temizledik arkadaşlar.
Bir yavru daha geliyor olabilir abi.
Anne zorlanıyor arkadaşlar. Bir yandan çek onu. Bir yavru da her an gelebilir. Bebişler, bu bebekleri emdirdik arkadaşlar. O yüzden rahat davranıyoruz. Bunları kenara alıyoruz. Anne yük olmasınlar diye. Şş, sessiz sessiz. Tamam tamam, sıkıntı yok. Mira, sev kızım bebeği. Aferin kızıma. Heh. Sev bebeği. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Sev bebeği kızım. Aferin kızım. Sev buradan sev. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin benim güzel kızıma. Aferin bebişler. Bebişler siz gelin bakayım. Gel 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 gel, hiç yaklaşma. Bunlar biraz burada takılın bakayım. Hop. Gel kızım. Bunu iyice kurulamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Diğer yavrular kurudu. Bulunduğumuz yer gayet sıcak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir yandan sobamız yanıyor.
Mira kızımız doğum yapmaya devam ediyor.
Evet arkadaşlar, bir yandan anne bir sonraki sancısını çekiyor. Bu yavru da artık Allah'ın izniyle sağlam. Bismillah. Şunları dört diyelim şurada. Siz şurada bir rahat durur musunuz? Anneyi yoruyorsunuz. Hadi bakayım. Hadi kızım. Devam ettir. Anneyi de göster arada. Arkadaşlar zor bir doğum. üç buçuk dört saattir başındayız. Annenin ilk doğumu olduğu için elimizden geldiğince kendine yardımcı oluyoruz. Bakalım daha kaç yavrumuz olacak ya da devam olacak mı? Sağlıklı olsunlar inşallah, sıkıntı yok. Şimdilik yoruldun mu kızım? O kurban sana. Aferin sana. Çok sancısı var. Bir sonraki bebek de geliyor. Hadi kızım benim, hadi kızım benim. Hadi aferin kızım. Aferin kızım. Ayağa kalksa daha rahat doğum yapacak da.
Evet.
Bebekler relaksa geçti. Anne zorlanıyor. Hadi kızım Mira. Aferin Mira. Mira için zor bir gün ama atlatacak inşallah. Bebişlerde Ramazan bereketi. Aferin benim kızıma. Güzel kızım benim.
Ferhat abi kaç yavru daha vardı?
Bu iş tahmin bence üç tane daha yapacak. dört var şu an. Çünkü karnı hala geniş, belli olmaz. Yani bir de olsa sağlıklı olsun önemli değil bizim için. Hani sayıya hiç bakmıyoruz. Şu an anne sağlıklı olsun, yavrular sağlıklı olsun da
Yani dört tane yavrumuz çok sağlıklı.
adet önemli değil. dört de olsa sıkıntı yok ama on dört de olsa biz yok demeyiz. <laughs> Gelene
Evet. Yeter ki sağlıklı olsun.
gelen bizdendir.
Başlattım.
Evet arkadaşlar. Doğum devam ediyor. Yavruları ayırdık. Dinleniyorlar. Yavrulardan sadece bir tanesi emmedi. O da son doğan yavru. Biraz bekleyeceğiz. Anne rahatladıktan sonra anneye tekrardan yavruları adapte edeceğiz. Birer kere memeye yapıştılar mı zaten yavrular da dirençleniyor, güçleşiyor. Şu an yeni doğan yavru da biraz güçsüz. Anne de bir sonraki doğuma hazırlıyor kendini. Bu arada anne kendinden gelen suyu e, yalıyor. Özellikle yani su ve kese geldiğinde onu yiyor. O ona e, yaklaşık kırk sekiz saat yetiyor. Yani iki gün hiçbir şey yemese de anne yavruların kese, keselerini yediği için onlarla doyuyor. İki gün hiçbir şey yemese de yavruları sağlıkla büyütebiliyor. Şu an sıkışıyor, sancıları var, devam ediyor. Anneden belli oluyor. Yavrularımızın maşallah var. Şöyle bir tane bir bakalım. Hoppa! Bu kız bir yavrumuz. Memenmişti bu. Öyle. Evet. Bu en son doğan dişi yavru. Biraz daha bakalım bakalım. Hoppa! Bu son doğum. Arkadaşlar. Daha tam kurumadı. Bayağı bir kuruttuk kendini ama. Maşallah var. Gel bakalım. Şu kesin erkektir. Aa, bu da dişiymiş. Bir tane erkek var. Onu da en sona bıraktık. Bunun maskesi bayağı güzel olacak. Seni tipsiz. Mira, bu bebeği tanıyor musun? Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Mira bu bebeği tanıdı. Bir de senin oğluna bakalım Mira. Yakışıklı mıymış?
Hadi bakalım hayırlısı.
Vay, gel bakalım. Right, işte burada.
Erkek mi abi dört?
Ay maşallah paşam.
Dişi dişi.
Dördüncü yavru da dişi ama bu yavrumuz erkek.
Bir tane erkeğimiz, üç dişimiz var değil mi?
Doğrudur. Çok başarılı bir yavru. Mira, bu da senin oğlun. Aferin Mira'ya. Bu Mira'nın oğlu. Aferin Mira'ya. Bebeğini sevsin Mira. Aferin Mira'ya. Evet, sancıları geçince arkadaşlar yavruları memeye takacağız ama anne hala sancıya devam ediyor. Şöyle gösterelim. Oğlumuzu. Minik bebiş.
Maşallah. Arkadaşlar yorumlarda maşallahları çok az görüyoruz.
Yok ya.
Bu arada sayfamıza da abone olmayı unutmayın. Videoların devamı gelecek. Evet. Bu arada bebişin de devamı geliyor galiba. Aferin kızıma. Hadi. Aferin kızıma.
Mira poz ver hadi anne. Hadi yılın annesi seçeceğiz seni, hadi poz ver.
Yavrularla beraber göster ki poz versin. Geniş al. Heh. Ver pozu Mira. Aferin Mira'ya.
<laughs> Verdi.
Mira akıllı. Akıllı kızım benim. Hani buradakiler, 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 buradakiler var.
Hala karnında şişlik var.
Mira kızımız, senden hat-trick bekliyoruz.
Hat-trick. Abi hat-trick yatalı çok oldu.
O bunun hat-trick'i farklı.
<laughs> Double hat-trick. <laughs>
Bunlar da hat-trick <laughs> yedi ve üzeri oluyor.
Geliyor galiba ya.
Soba herhalde söndü abi ya.
Bakacağız. Bayağı bir kazınıyor. Bebişleri göster yakından.
Elimizden gelen her şeyin en iyisini yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Burada çalışan, bize yardımcı olan arkadaşımızın yatağının hemen yanı başına bir tane doğumhane yaptık. Bir tane de şöyle karşısına yaptık. Köpeklerimize daha detaylı, hani gece uyurken doğuma başlarsa geç kalmayalım yardım konusunda diye odaya doğumhaneler yaptık. Bu şekilde koruyoruz.
Aynı anda iki veya üç doğum olursa da doğumhanelerimiz var. Hayvanlar rahat.
Doğumhanelerimiz var. Evet.
Küvezleri rahat.
Soba zaten sürekli yanıyor burada hayvanların sıcak kalması anlamında.
Kızım, kızım sen çok mu yoruldun güzel kızım? Sen çok mu yoruldun güzel kızım?
Hani anne köpeği rahatlatmak için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz zaten.
Sen çok mu yoruldun kızım? Mira, Mira'nın ilk defa bebekleri oluyor arkadaşlar. İlk bebekleri. Şu an üç dişi, üç dişi bir erkek var.
Şöyle bir o zaman hepinizi poz alayım abi. Birazcık yaklaş.
Tamam. Şöyle yapalım.
Yukarıya da dur.
Mira, Mira. Mira bebekleri seviyor bu arada. Mira, poz ver bakayım abi. Aferin Mira'ya. Aferin Mira'ya.
Evet.
Aferin Mira'ya. Tamam mıyız? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ferhat abi eldivenle.
Yorum yapmayı da unutmayın.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Desteklerinizi bekliyoruz, evet. Mira da beşinciyi doğuracak. Bilginize.
<laughs>